Hoş geldin Dumrul.
Yalnız gelmedim. Azrail'i de getirdim yanımda, sana özel. Ona da hoş geldin de istersen.
Hoş gelmiş, safa gelmiş. Ne ikram edeyim size? Soda içer misin? Hazmı kolaylaştırır.
Benim hazmedemediğim şey senin yaşıyor olman. Kızımı öldürdün. Kafana sıkacağım, rahatlayacağım. Bu kadar.
Biliyor musun? Senin daha akıllı olduğunu sanıyordum. Ama ilk tuzağa düştün.
Konuşarak vakit kazanmaya çalışıyorsun. Ama vaktin doldu Ateş.
Şimdi sen benim evimin önüne kadar geldin. Bahçeme girdin. Kapıda hiçbir koruma yok, bir şey yok. Mutfağıma kadar geldin, bana silah dayadın ve her şeyin bu kadar kolay olabileceğini mi düşündün? Ne Dumrul?
Aslanın inine giriyorsan ya terbiye etmeyi bileceksin ya da yem olmayı göze alacaksın Dumrul.
Gevşe. Gevşe. Sal gel.
Sana şimdi git ama kaçamayacaksın Dumrul demiştim.
Reis, bu utançla nasıl yaşarım ben? Omuz omuza ölümlere girip çıktım. Kardeşlerim senin gözünün içine nasıl bakarım reis? Kurban olayım sık kafama, kurtar beni bu utançtan. Ama Necip hain demesinler arkamdan reis.
Bak koçum, bazen hayat farklı yolculuklar yaptırır bize. Ama önemli olan bu yolculuklarda seçtiğimiz yol arkadaşlarıdır. Ve bazen seçtiğimiz arkadaşlarımızın, dostlarımızın yürekleri, nefesleri, nefisleri bu yolculuğu tamamlamaya yetmeyebilir. İşte o zaman dönüp yüreğine sarılmak zorundasın.
İyi de reis, o benim dayım. Ben onu seçmedim ki, o beni seçti.
Önemli değil oğlum. İnsanlar ailelerini seçemezler ama dostlarını, arkadaşlarını seçerler. Bak bana. Bak bana bak. Asıl yanılan ben oldum. Necip şimdi beni iyi dinle. Sana anlatacaklarımı ve yapacaklarını hiç kimse bilmeyecek. Sadece ikimiz bileceğiz. Ama merak etme. Bittiğinde ikimiz de elimizi yüzümüzü yıkayıp bu pislikten arınacağız. Sen dik dur. Eğri kendini gösterir.
Boşuna nefesini tüketme. Sana yaptığım iğne yüzünden derdini anlatamazsın. Yani bütün kasların felç oldu. Dilini bile kıpırdatman imkansız. Ama merak etme. Sinir uçlarına bir şey olmadı. Yani acıyı hissedeceksin ama bağırıp çağıramayacaksın. Engel olmak isteyeceksin ama parmağını bile kıpırdatamayacaksın. Keşke kafama sıksaydın diyorsun değil mi şimdi? Ama o zaman yaptığın bu kadar ihanetle bir anda ölüp giderdin. Kısas yapıyoruz Dumrul. Senin şerefsiz bir hain olduğunu öğrendiğimde ben de benzer acılar yaşadım. Canım hiç yanmadığı kadar yandı. Feryat etmek istedim ama sesim çıkmadı. Engel olmak istedim ama parmağımı bile kıpırdatamadım. Ben bu acıya dayandım. Ölmedim. Bakalım sen ne kadar dayanabileceksin. Dumrul. En son parçanı ayırana kadar hissedeceksin.
Temizlik vakti beyler. Yalnız şimdiden uyarayım, bu defaki zorlu olacak. Mişon'a yardım edin.
Çekilin bakayım gençler. İşin uzmanı bir görsün. Bayıldı reis.
Hadi seniz oğlum, ne bekliyorsunuz? Mişon'u arabaya götürün. İçeriği de toplayın da hadi.
Toplayın derken amca.
Herif yapboz gibiydi. Parça parça ulaştık kimliğine madem. Biz de parça parça gömelim dedik. Fena mı? Namıyla yaşadı, namıyla öldü şerefsiz. Habib! Oğlum ne duruyorsun? Girsene içeriye.
Tamam reis.
Söyleyin hiçbir parça ziyan olmayacak. Her şehre bir parçasını gömeceğiz şerefsizin.
Vay be. Tek cinayet 81 vilayet. Bravo. Ne bakıyorsunuz oğlum? 81 parça işte. Yemek takımı gibi. Bravo. Cezayir. Şimdi diyorum ki bunu kaptanın anısına denize atıp balıklara yem etsek.
Balıkları da onları yeni de zehirler bu şerefsiz. Yurt severim, yurt severim diyordu ya. İşte memlekete ancak gübre olur. Hiç olmasa bir faydası olur.
Bir bu kadar da içeride var. Yardım edin.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.